Basta ito na lang ang problema.
Ito lang.
Part, part.
Evet arkadaşlar, teknenin üstünü güverte yapıyoruz dümdüz.
Ito na lang, pag-side na lang.
O, isang madali na lang yan.
Evraklar biterken bu işte bitiremedik.
Isang ano lang yan.
Gördüğünüz gibi buralar açıktı, kapandı.
Ito na lang.
Kapatıldı, usta kapattı. Ustamız da bu.
Eh, mag ano ang isasahig mo dito ng pamakuan? Dito na rin? Yung pamakuan dito ng...
Ayun na nga, kung kahoy o kawayan, magtali pa man yun. O, kawayan talaga.
Kawayan talaga. Kawayan masyado man talaga.
Kawayan.
Kawayan na talaga.
Tapos ko dito.
İş çok ağır gidiyor ya.
Dapat ito yan dyan sa Ano?
Neden gidiyor? Ustalar biraz hantal.
Ay, sana iba sana doon. Ang gusto ko doon sana iba, ibang papunta doon kasi may may overlap siya eh.
Bu şekilde yapılıyor Allah'ın izniyle inşallah işte.
Kaya
Bir de evrak bekliyoruz. Evrak da gelecek inşallah.
another
Wala.
Evrak da bitsin diye bekliyoruz.
Hayaan mo na yung ano nila din.
Şu güvertenin üstü kapanacak bu şekilde komple.
Kahit ito ang ano nila dyan, hindi yan. Kung hindi yung ano nila to, yung pag-aanuhan ng, meron silang ginagano na para tumulay lang dyan.
Kapanması lazım ki biz ağ koyacağız oraya. Buradaki tekneler ağı şey teknenin içine koyuyorlar.
Sa ano, ibalik yan talaga to dito.
Şurada bakın var.
Na hindi yan maghulog dyan.
Teknenin içine koyuyorlar.
Abi daw, ikamaro yung ano, two by, ilan, ilan ba ito?
Ama iyi değil.
two by eight.
Attıkları iki tane üç tane ağ. Bizde ağ çok.
two by eight, sana ba yun? Abi daw mo, ano? Doy, ikaw mo doon sa tanda, doy.
Doon sa, doon sa tanda niya, may tanda sa doon sa dulo.
Sana hindi ito.
Para malaman ko rin. Kay kami rin nagbili nito. Anong haba dyan?
Yan. Ibusin na lang natin, mahirap na dito. Sana, sana ba yun? Para ito lang ako. Ito. Three feet. Three feet. Sa three feet, doy.
Ayun o, ayun o. Yan yung tinanda mo kanina.
Ito, iba dito, iba.
Iba yan, sahig yan.
Yan, may tanda dyan ah.
Oo nga ito.
Ano yan? Sige, i- dapat mo dyan.
Pin.
Ha?
Pin.
Yes, eksakta.
So, ito na lang natin sa, ha?
Ten, okay yan. Tama yan. Eksakta. Eh, sobra, sobra pa man naman Diyos.
Baka mamaya magsira-sira, di. Yes. Ikaw mo, eh, ano mo ang kwanto, ah, four, four by, four by eight.
four by,
Teknemiz on beş metre, bayağı büyük maşallah.
four by eight.
Ikaw mo, ano.
Diğer teknelere göre bayağı büyük.
Tapos, four by eight by ten.
Şu bambuyu görüyor musunuz arkadaşlar? Aman ya Rabbi.
Kami rin yata nagbili niyan eh. Wala ka man mabilan dito niyan. Ha?
Ordinarius bambu. Bu bambuyu şuna ek olarak yapacağız.
Meron ka mabilan dito dyan?
Yanına yedek olarak.
Doon talaga yun kasi wala dito, mahirap mag, uh, matagalan pa yun.
Tekne bunlar denge e, bacakları.
Ayan. four
Mangyong.
Şuna bakın ya. Allah Allah. Maşallah.
four by eight. four by eight siya by ten.
It's okay.
Bura.
No, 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 no.
Yeah, yes. Yes, good. Süper. Thank you, salamat.
Ah, marunong na rin pala mag.
You super super camper, e, carpenter.
<laughs>
four by eight.
Ha?
Bir tane de buraya koyacağız bacak arkadaşlar.
Kailan yan mabili? Ay, yung ano?
Bacakları çiftleyeceğiz.
Plywood.
Çift oldu mu daha sağlıklı oluyor.
Yung plywood, para dyan na lang, bili para matakpan ko na yan.
Tekne daha güzel dengede duruyor.
Yung natira pintura dyan eh.
Olay bu. Şuraya ağır katımızı bağlayacağız. Makinamızı şuraya.
One yata yan. Hindi.
Şuna bağlayacağız. Yalnız bu biraz ince çakmış. Adama söylediğimiz halde ince yapmış. Ben bunu ona yirmi istedim. Ve şuna çüp diye otursun diye, orta bacı direğe otursun diye söyledim ama anlatamamışız. Bunu sökeceğiz. Yeni bir ağaç alıp tekrar yapacağız. Ekstra masraf, yapacak bir şey yok. Olmayan parayı harcıyoruz. Neyse. Olacak inşallah Allah'ın izniyle.
Okay, yan na rin lang. Ano, ano ngayon araw? Ha?
Ito pa man din, lagi nagsasabi kung kailan ito matatapos.
Ay, bilhin agad yung ano, by, para sa mga ano siguro baka, yan na rin ang problema, yung ano, sahig.
Görüyorsunuz değil mi? Evler suyun içinde.
Kasi mapaya ka,
Burası bir ırmak.
Kawayan, tali, nylon.
tapos malinis.
Doğal liman olarak kullanıyorlar.
Karamihan na may bili ng nylon dyan.
Mayroon ako isang kilo na bili ako ng nylon.
Şöyle bir köprü var orada.
May nylon na.
O magdagdag na lang ako kung, ay, kompleto na siguro yan kay, baka isa pa, yung ano pa sahig, ay wala pa pa.
Ang kawayan mo, kompleto na. Pat, pati pang sahig.
Şimdi o ağaçtan bir tane alıp geleceğiz.
Kasi magdadalawang kati dyan.
Ayun ang, yung linisin lang yun, bago ano, tapos kuha ng ano ba.
Yarın montelesin. Görüşürüz bakalım, seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.
Yeah? Oh my God. We bring lambat there.
Arkadaşlar ilk defa geliyorum. Burnumuzun dibinde bir yer. Lio, Lio Beach diyorlar buraya. Ya arkadaşlar böyle bir yer yok ya. Allah'ım yarabbim, şunlara bakın. Işıklandırma ışıklandırma yapmışlar. Akşam oldum burası bu kadar güzel olur. Evet, polisler de orada. Arkadaşlar bu şekilde Lio Beach. on numara bir yer. Ha, kaykay yapıyorlar şey. Sörf yapıyorlar pardon.
Hadi şeye gidelim. Mente'ye gidelim.
İskeleye. Çıkalım abi, çıkalım. Çıkalım. on numara bir yermiş ya. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Lan ben bayıldım buraya. İlk defa geldik. Daha önce hiç görmedim burayı. Bu şekilde arkadaşlar turistler eğleniyor. Arkadaşlar sörf yapıyorlar, görüyorsunuz değil mi? Rental surf.
Plaj, voleybol, beach voleybol.
Oo, bunlar hiç şey bilmiyor. Güzelce bilmiyorlar.
Değil mi?
Voleybol bilmiyorlar bunlar.
Evet. Adalar görüyor musunuz arkadaşlar? Fantastik.
Ulan dışarı çıkıyordum ya aldım.
Mehmet şurayı gördün mü? Ne biçim dalga patlıyor bak ileriye.
Ha?
Dalga ne biçim patlıyor bak ileride.
Orada resif var, resif ondan.
Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kaç metre açıkta?
Ba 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 görüyor musun?
Gördüm. Hadi sörf yapıyor çocuklar.
Aynen. Abi benim bu sörfü öğrenmem lazım. Çok keyifli.
Vallahi tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Teknenin arkasına bağlarız. Tamam mı?
Köpek balığı han.
Yok. Sıkıntı yok. Sörfe zarar gelmesin gerektiren değil. <laughs> Sörfe zarar gelmesin yeter. Restoranlara bakın ya. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bütün turistler burada. Ulan biz buraya niye daha önce gelmedik? Ay. Arkadaşlar burası e, zenginler içinmiş. Özellikle yani. Yani biz de fakir değiliz yani çok şükür. Çok şükür. Paraya ihtiyacımız yok.
Nereye gelmiş içeride, içeride alın diyor şey.
E, ağız kokumuz haricinde başka bir şey yok. Sıkıntı yok çok şükür. <laughs> Aynen. Böyle bir yermiş. Şuna bakın ya. Aman Allah'ım ya. Ulan Mehmet havası da çok güzel ha.
Aha aynen.
Böyle bir baskınlık şu bu yok. Vallahi sepserin.
Sanki bu kumsala yatırmaya dökelim biz.
Adam yakalayak.
Ha aynen.
Kadın mı yakalayak, adam yakalayak.
Zengin turist yakalıyor. Of nasıl dalgalar var ya.
Vallahi var ya. Ulan
Abi buranın, buranın hep ölü dalgası var ha.
işte ölü dalga.
Bak no, köpüklü dalga hiç yok. Hep ölü dalga var.
Ölü dalga buraya geliyor, oraya gelmiyor. O ada daha kesiyor.
Aynen.
Benim sana demek istediğim mesela o dağ var ya bak o ada.
Evet.
Onun bu yüzüne ağ atarız. Dalgayı görmeyiz. Dalga böyle geliyor ya.
Aynen.
Dalgayı görmeyiz. Rahat kaldırırız ağımızı mağımızı. İşte bizim ağ da bizdeki ağ da kimsede yok.
Aynen.
Sistem de kimsede yok. Bizdeki kafa da kimsede yok. Bizdeki manyaklık da kimsede yok yani.
Tamam olay bitmiş. Yani.
Yoksa ne işimiz var Filipinler'de? Biz manyağız ya ondan. <laughs>
Ya sen Filipinlere gel tekne al at.
Değil mi?
He balığa da atacağım be. Balık tutacağım be.
Aynen.
Manyak mısın oğlum? Türkiye'de balık mı bitti?
Bitti. Kardeş gelen balık masrafı ancak kurtarıyor kurtarmıyor gibi.
Günaydın.
Aram baba. Müslüman kardeşim.
Merhaba.
Evet. Türkiye'ye selamlar. Türkiye'ye hello.
Hello, merhaba.
Okey. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi deniz değil okyanus.
Manyak güzel bir yer.
Burası okyanus. Bak orada da patlıyor lan dalga.
Abi bak küçük resifler var tamam mı?
Evet.
Ya da sığlık kumluklar var. Orada deniz ölü dalga patlatıyor.
Aynen. Kum olduğunu zannetmiyorum ama. Çünkü bak orada ada var. Kum olduğunu zannetmiyorum kanki.
Ben nerede yakaladım balığı ya? Şurada mı yakaladım? Şu adamın öbür tarafından mı yakaladım? Öyle bir şey yok.
Olabilir.
Oo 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 baba baba çocuğa bak baba baba baba.
Evet. Sörf yapıyorlar. Düştü. Arkadaşlar manzaramız böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Adalar, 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 adalar. Her taraf ada. Arkadaşlar bu ülke yedi bin altı yüz kırk bir adadan oluşuyor. yedi bin altı yüz kırk bir tane ada. Aman yarabbi. Ve hemen hemen yüzde sekseninde insan yaşıyor. Yani şu karşı adalarda bile yaşayanlar var. Şu karşı adada çok güzel bir otel var. Çok güzel bir otel var. İnternetten görünüyor. Allah Allah. Çok büyük sulağım var bugün ya. Akşam bir dalmaya gideyim dedim ama düşündüm ama şeyi pek hoşuma gitmedi. Suyun rengi bulanık. Gidilmez. Yoksa akşamları şuraya dalabilsek var ya. Şu köprünün altına şuralarda traldır mıraldır bir şeyler kaparız yani. Kiloluk balıklar var. Zaten burada küçük balık yok ki maşallah. Allah Allah. On numara ya. Okyanus. Pasifik. Ben geldim Pasifik. Seninle savaşa geldim. Seni yenemem ama bir sayı bile almak benim için önemli. Evet. Bunların altlarına dalmak lazım da akşamlar şu ayakların dibinde güzel balık olur. Neyse. Ee, bakarız ya. Dalgıç takımını getiririz. Balık okey. Ya buraya bir takımı getireyim de deniz berrak olduğunda bir dalayım be. Hani? Ha res. Arkadaşlar görüyor musunuz balığı? Lan bundan çok gördüm ben. Önceki gün daldım ya. Bundan çoktu Mehmet. Bu boylardan da. Hem de bu boylarda. Arkadaşlar balıktaki şeye bakın. Nereye gitti lan o? Ha.
Süs balığına bak, yelkenli gibi ya.
Aynen. Şu şekilde. Rengarenk görüyor musunuz? Bir tane değil. Çeşit çeşit. Lan nereye gittin lan? Gitmeyin lan. Gitmeyin lan. Lan gitmeyin lan. Ne kadar güzel ya.
Oo, havaalanı Sedo.
Ah arkadaşlar havaalanı.
Air Swiss şirketi sadece bu havaalanına iniyor. Başka e, şirket bu havaalanına inmiyor arkadaşlar. O da gitti. Şimdi bu gittikten sonra ötekiler yine gelir. Şuradan kalkıyor havaalanı. Yok.
Ve çok pahalı.
Evet, biraz pahalı. Diğerlerine göre pahalı aynen.
Aram. Look at the fish.
Yeah, it's a lot of fish here.
Arama söyle, bir gün akşam buraya gelelim.
Ha?
Çuvala koyalım.
There's a lot of fish here.
Look at it.
Yeah. Bayang.
İyi balık.
Bayang.
Yes, bayan.
Yeah.
I am scuba time so much.
Yeah.
Orada şöyle dalmıştım arkadaşlar.
Yeah.
Şu buruna.
Sedo. Bak. Oltayla gittiğimde şuraya gittim.
He.
Bir de şu küçük ada var ya.
Şu, şu adaya he. He.
Küçük ada var ya ortadaki.
He. He.
Onun arkasına gittim.
Şu küçük ada ha. Tamam.
Aynen.
Anladım.
Aram give me cigarette.
Mehmet bak dikkat et, adanın bu taraflarında hiç dalga patlamıyor.
Aynen.
Su alanı görmüyor.
Like that.
We can make lambat here.
Yeah. Why I am telling to you.
On numara ya.
The if the weather, weather is bad in there, weather is good in here.
Her gün daha bir hayran kalıyorum ben bu ülkeye.
We can use in here. And we can work every day.
Hayırlısı bakalım. Teknemiz bitseydi bir an önce inşallah. Az kaldı arkadaşlar. Usta çalışıyor. Birkaç güne kadar biter diye tahmin ediyoruz. Bir de evrağımızı da alabilirsek. Oo, süper. Yarın çalışmayacakmış usta. Yarın tatilmiş. Yarın Noel'miş burada. Noel. Happy New Year's. Yes. Bu abimiz öyle bir e, popüler bir abimizmiş ki zamanında. Yani e, anlatamıyorum size. Tur kor
Sedo bak. Ağaçların arasında ileride balıkçı tekneleri var küçük, gördün mü?
He gördüm. Korona zamanı batmış. Korona olunca, turist gelmeyince, yasaklanınca uçuşlar falan
Now you're, you're rich.
Yeah.
batmış. Neyi var ne yok satmış.
Because I am help you.
Borçlarını borçlarını falan yatırmış. Elemanların paralarını vermiş. Bir şey kalmamış cebinde.
Next year.
Şimdi yeniden küllerinden doğmaya çalışıyor. İnşallah hep beraber yardım, birbirimize yardımcı olacağız.
Abi çok güzel deniz var ya.
Bize yardımcı oluyor sağ olsun her konuda. Evet.
İşte bakın.
Bak buranın öbür tarafında da şey var Sedo.
Ne? Bu gece dalgıçlık olmaz sanki, su bulanık.
Buranın öbür tarafı var ya.
He.
Bak şu burunun öbür tarafında bak taşlar var orada, gördün mü?
He he.
O, oradan çıktım ben dereden şeye.
Ha der orada.
Aynen dereden çıktım balığa buradan.
Anladım.
Şu büyük burundaki şey de arkası da öbür e, biçin ismi neydi?
Ee, şey. Nak, Nakpan.
Ha, Nakban mı?
Nakpan Beach aynı. Arkadaşlar buraya ilk defa geldim. Gerçekten de çok güzelmiş. Hayran kaldım ya.
Yes.
Vallahi var ya. Mehmet şuraya bir kulübe yapalım be bak hele.
Olur, mantıklı.
Bak hele. Yine şuraya yapalım.
Ama
Aha baraküda. Turna, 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 turna. Hani, hani, hani. Hani?
There, Barracuda.
Aa.
Ha yok. Zargana yapmış arkadaşlar.
Zargana.
Evet lan.
Yeah.
Göremedim vallahi, ben kaybettim arkadaşlar.
Let's go.
Zargana arkadaşlar. Dişi zargana. Hem de iriydi. Ama göremedik. Neyse.
Haydi.
Barracuda.
Haydi gidelim. Haydi gidelim, benim saatim geldi.
Evet. Bu adam saati geldi. Uyku saati geldi. Nasıl bir suluğan yapıyor lan Mehmet, görüyor musun?
Aha, öbür çok fazla.
İşte bu bu işte o adaların etrafında kayayla kumun birleştiği yerlerde bu suluğanla balık taşta duramaz. Duramadığında dışarı çıkar. Kuma kaçar mecburen. Taşta duramaz çünkü. Ve bizim ağa yakalanacak.
Ya.
<laughs> Bizim ağa yakalayacak onları.
Öldüreceğim hepsini.
Hepsini öldürecek. Balık komayacak. Aha zargana gitti. Zargana gitti.
Aha aynen.
Bütün balıkları öldürecek. Hepsini yiyecek. Güzel. Böyle bir iskele deldiğinde lazım abi.
Ha aynen.
Turistlerin çıkıp da gezebileceği.
Aynen. Yatırım diye bir şey yok abi.
Yok yok yok. Ya ülke aslında bir yandan da doğallığı korumaya çalışıyor.
Abi acilen tuvalete gitmem lazım.
Burası aşağı in. Merdiven altına in. Şoş Mehmet. Şura şey ıssız.
Aa!
Oraya git.
Aa!
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Selametle bakalım. Kırmızı alarm. Arkadaşım biri tırrik oluk. Tırrik oluyor tırrik. Haydi bakalım görüşürüz. Bye bye.